Almanca öğrenmek uzun soluklu bir serüvendir. Bu serüvende izlenen bazı yollar süreci zorlaştırsa da bazıları da kolaylaştırır. Bu videoda sizlere Almanca öğrenme sürecinizi kolaylaştırmanıza yardımcı olacak 5 yöntemden bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Almanca'da isimlerin artikelleri vardır. Her ne kadar Türkçe düşünüldüğünde bu artikelleri anlamak birazcık zor olsa da Almanca'da isimler öğrenilirken artikelleriyle birlikte öğrenilmelidirler. Almanca'da ismin yalın halinde 4 temel artikel vardır ve ismin haline göre bu artikeller değişiklik gösterebilirler. İlk başlarda kelimelerin artikellerini akılda tutmakta zorlanabilirsiniz. Böyle bir durumda hatırlayabilmek için renk kodlarını kullanabilirsiniz. Yani artikeli der olan kelimeleri mavi kalemle yazabilir, die olanları kırmızı ile yazılabilir, das olanları da yeşil ile yazabilirsiniz. Renklendirme tamamen size kalmış. Böylece renk kodları ile beraber kelimelerin artikellerinin ne olduğunu hatırlamak sizin için daha kolay olabilir. Kelimelerin artikellerini hatırlamakta zorlanıyorsanız farklı yöntemler de izleyebilirsiniz. Burada size bir görsel oluşturma yönteminden bahsedeceğim. Bunu Almanca kursunda bize bir öğretmenimiz öğretmişti. Ben de ilk başlarda bu yöntemi kullanarak birçok kelimenin artikelini aklımda tuttum ve hala da tutuyorum. Bu görsel oluşturma yönteminde aynı artikele sahip 4-5 kelimeyi bir araya getirebilir ve kafanıza hikayelendirebilirsiniz. Buna bir örnek verecek olursak pencere, piyano, resim ve de bisiklet kelimelerinin artikelleri Almanca'da das'tır. Bunu kafanızda şu şekilde görselleştirebilirsiniz. Bir pencere var ve pencerenin üzerinde bir resim asılı. Pencerenin iç tarafında bir piyano varken dış tarafında ise bir bisiklet var. Eğer aynı artikellere sahip kelimeleri bu şekilde bir görselde toparlarsanız aklınızda tutması daha kolay olacaktır. İkinci bahsetmek istediğim yöntem ise post-it yöntemi. İlk başta öğrendiğiniz kelimeleri aklınızda tutmak birazcık zor olabilir. Böyle bir durumda günlük hayatta sıklıkla kullandığınız bilgisayar, telefon, kapı, ayna gibi nesnelerin üzerine o kelimelerin Almancalarını yazabilirsiniz. Tabii ki artikelleriyle birlikte. Buna ek olarak bu nesneleri kullanarak gerçekleşen eylemleri de yazabilirsiniz. Örnek verecek olursak kapının üzerine sadece kapı kelimesinin Almancasını değil, aynı zamanda kapı açmak ya da kapı kapatmak şeklinde kullanılan fiilleri de yazabilirsiniz. Böylece günlük hayatta kullandığınız nesnelerin isimlerini daha çabuk bir şekilde öğrenebilirsiniz. Kelimelerin anlamlarını sözlüklerden bakabilirsiniz. Ben İngilizce Almanca sözlük kullanıyorum ama dilerseniz Almanca Türkçe sözlük de kullanabilirsiniz.
Üçüncü bahsetmek istediğim yöntem ise kurallar ile ilgili. Her dilin kendine özgü kuralları vardır. Bazıları tamamen farklı olsa da bazıları ana diliyle benzerlik gösterir. Yeni bir dil öğrenirken eğer benzer kurallar kullandığınız dil ile bağdaştırılırsa o zaman öğrenilen dili anlamak çok daha kolay olacaktır. Buna bir örnek verecek olursak, Türkçe'de kurallı cümlede yüklem cümle sonunda bulunurken Almanca'da normal bir cümle içerisinde fiil her zaman ikinci konumda bulunur. Buna ek olarak Türkçe'de ismin halleri vardır. Aynı zamanda Almanca'da da öyle. Çoğu fiilin hangi nesneyle kullanılacağı Türkçe düşünülerek bulunsa da istisnaları göz ardı etmemek gerekir. Almanca öğrenmenizi kolaylaştıracağını düşündüğüm dördüncü yöntem ise kelime uygulamaları kullanmak. Post-it yöntemiyle her ne kadar günlük hayatta kullanacağımız nesnelerin ya da fiillerin Almancasını öğrenebiliyor olsak da bunlar günlük konuşma için bir yerden sonra yeterli olmayacaktır. Böyle bir durumda Memrise gibi bir kelime uygulaması kullanarak kelime bilginizi geliştirebilir, günlük tekrarlar ile öğrendiklerinizi pekiştirebilirsiniz. Almanca kursuna giderken kursta öğrendiklerimin yanı sıra Memrise uygulamasını kullanıyordum. Böylece daha hızlı bir ilerleme kaydettim. Bahsetmek istediğim 5. yöntem ise seviyeye uygun içerikler ile çalışmak. Öğrenilenleri pekiştirmek için doğru ve seviyeye uygun kaynaklardan yararlanmak önemlidir. Eğer başlangıç seviyesindeyseniz ileri seviyede bir film ya da dizi izlemek motivasyon kaybına sebep olabilir. Bu nedenle doğru kaynağı seçmek oldukça önemlidir. Başlangıç seviyesindeyseniz size tavsiyem çizgi film izlemeniz. Buna ek olarak yine başlangıç seviyesine uygun alıştırmalarla çözebilirsiniz. Almanca öğrenirken pekiştirme yapmak için kullanabileceğiniz ücretsiz kaynaklar için yukarıdaki videoya göz atabilirsiniz. Özetleyecek olursak Almanca öğrenmek uzun soluklu bir serüven. Bu serüveni zorlaştıran yollar olsa da kolaylaştıran yöntemler de mevcut. Peki ya siz Almanca öğrenmeyi keyifli ve kolay hale getirebilmek için hangi yöntemleri izliyorsunuz? Aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu videonun yazılı haline web sitemize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın.